Positano'dan çıktım şimdi. Sorrento'ya doğru devam ediyorum. Bugün bütün Amalfi kıyılarını bitirmiş olacağım. Yani acayip bir şehir. bin dört yüz kilometre an itibariyle olmuş arkadaşlar üç günde. Dağları hep giydirmişler. Taş falan düşmesin diye, çok tehlikeli. Evet, Sorrento'dayız. Araç giriyor mu? Positano'dan çıktım şimdi. Sorrento'ya doğru devam ediyorum. Bugün bütün Amalfi kıyılarını bitirmiş olacağım. Akşam yemeğini de Sorrento'da bir restoranda yemek istiyorum artık. Hak ettim. Bugün beni yordu. Ya motoru yukarı bırakıyorsun, aşağı in çık, yürüyorsun sürekli. Ee, yani aşağı araç inmiyor. Görüyorsunuz her yerde arabalar, motosikletler, aşağı yürümeniz gerekiyor. Daracık yollar, me-, merdivenler falan var. Yani yordu biraz. İn çık tırmanma falan. Strada Provinciale yoluna dönmemi söylüyor navigasyon. Kulağıma fısıldıyor navigasyon. Elveda Positano. Bakın söylediğim gibi her yerde Beverly dört yüzler. Bak Positano'ya buradan giriş de varmış bu taraftan. O taraf çıkıştı. Positano. Positano'nun bu yakası. Yani acayip bir şehir.
bin dört yüz kilometre an itibariyle olmuş arkadaşlar üç günde. Tabii bugün pek yol almadım. Bugün toplasanız yetmiş seksen kilometre olmamıştır bile. Yani hepsi yakın zaten bunlar, yirmi otuz kilometre araları. Amalfi kıyılarının kıyılarındaki bu, e, tatil yerleşimlerinin birbirine olan uzaklığı. Evet. iki kilometre yukarıda bir şey var herhalde. İnsanlar park etmiş burada. Bir merdiven yolu var ama iki kilometrede yukarıya tırmanmak hele bu yorgunlukla mümkün değil. Yani gezilecek çok yer var. Ee, İnanın yani biz sadece merkezlerini geziyorum şu an. Ee, yoksa yani gelmişken merkezlerini görelim istiyorum ama e, yani çok kalabalığı seven bir insan da değilim. Esasında mesela o tepelerde kim bilir nasıl yerler var, mağaralar var. İnsanların içinde yüzdüğü yerler var. Ama oraya kadar şu an çıkamayacağım. Zira burada yaşıyor olsam herhalde oralara giderim. Böyle kalabalığa gitmem. Tercih meselesi. İnsanlar bazıları da böyle kalabalık yer seviyor. Bande Sonore. Dağın bu tarafı çok güzel oldu. Serinledim. Her yerde limon. Motosiklet kullanmak avantajlı tabii. Hele böyle yerde çok avantajlı. Hemen araçları solluyorlar. Tabii ben bugün sollamıyorum.
Buraların acemisi olduğumuz için böyle tabelaları da kaçırmamak için yavaş yavaş ilerliyorum. Dağlar hep giydirmişler. Taş falan düşmesin diye, çok tehlikeli. Evet arkadaşlar, şimdi Sorrento'ya doğru son beş kilometrem kaldı. Burası daha e, merkezi, daha büyük bir yer anladığım kadarıyla. Öyle çok dağın eteğine değil de biraz daha böyle liman gibi bir yer anladığım kadarıyla. Daha büyük bir yerleşim yeri. Diğerleri daha turistik, daha ufak yerlerde. Yani ne gibi düşünün? İşte burayı Çeşme gibi düşünün. İşte Alaçatı'yı falan, Amalfi, Positano gibi düşün. Buraya. Evet, Sorrento'dayız. Araç giriyor mu? Araç giriyormuş, evet. Park ileride diyor. Tabii burası büyük bir yer. Amalfi Sorrento'ya göre. Tabii nereye park edeceğiz bilemiyorum.
Ha, burada. Tamam, burada park var ama yer var mı? Şimdi araç için, motosikletler için burada. Yaya geçidi. Aa, hiç yer yok. Neyse arkadaşlar, ben bir park edeyim, bir yer bulayım.
Meter war, glaube ich.
Evet dostlar, şimdi Sorrento'da bir iki saat vakit geçirdim. Bir yemek yedim. Burası epey büyük, kalabalık bir yer. Her yer turist dolu. Bugün Sorrento'yu da bitirdim. Ee, şimdi kalacağım yere doğru gidiyorum. Yarın muhtemelen artık dönüş yoluna geçeceğim. Ee, Yunanistan'da konaklarım biraz. Bugün hiç denize de giremedim. İnsanlar burada böyle yolun ortasında gidiyor galiba. Evet dostlar, Sorrento merkezden çıktık galiba. O yoğunluk bitti. Evet, bugünlük bu kadar. Görüşürüz.